Oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuk.
Oynaya oynaya gelin çocuklar. Çocuklar merhaba. Bugün Ruffs'la oynayacağız. Yeni karakter dün açtık. Ruffs. Destek karaktermiş. Hemen yükseltelim o zaman.
Tamam.
bir, iki, dört yapacağım bunu. Sonra benim asıl main'ime El Primo'ya bir artı daha basacağım.
El Primo.
Aksesuarlar açıldı. Haydi.
Çok iyi.
Evet. Buraya param mı yetmiyor ya?
Paran yetmiyor. Hı hı.
Bu kez de param yetmiyor. Hayır. Param olsa da ben alsam. Evet. Şimdi Ruffs'la oynayacağız. üç tane savaş kazan diyor.
Tamam.
Normal, o zaman bir tane üçlü yapalım.
Üç tane savaş kazandı.
E, e, üç tane hemen üç tane savaş, üç tane savaş kazanabileceğimiz bir üçlü hesaplaşma yap istersen.
Üçlü hesaplaşma mı?
Evet, çok güzel. Ben, ben beğeniyorum üçlü hesaplaşma.
Yaptım. Seni davet ettim.
Lütfen, teşekkürler. Çok kibarsınız.
Ben Dynamike alacağım.
Ben hazırım. Haydi bakalım. Tamam, Dynamike. Dynamike bombacı mülayim o. <laughs> Benim adamım.
Evet.
El Primo. Benim adamım başka. En son kim aldın? Benim adamım bombacı mülayim aldın.
Dynamike yani.
Haydi be Dynamike bombacı mülayim. Namı diğer bombacı mülayim.
Evet. Şimdi.
Başka kim vardı? Başka kim vardı?
Da.
Karşıda altı yüz on dokuz vardı. Hop, kaç, kaçıyorum. Evet, erkekliğin yüzde doksan dokuzu kaçmakmış zaten, biliyor musunuz? Öyle tabii canım, öyle bir şey yok yani, gidip de orada erkeklik yapıp dayak yemenin bir anlamı var mı?
Ha.
Bence yok.
Yok.
Sence? Bence de. Arada bir kaçacaksın.
Neredesin?
<laughs> Geliyorlar. Saldırın. Ben öldür. Ben mi öldürdüm onu? Hayır.
Galiba ben öldürdüm baba.
Ben öldür. Sen öldürdün.
Bilmiyorum ki.
O ne? Aa. Bak bak ara, aradan çıkıyor bak.
Hmm.
Hareketlere bak baba ya. Böyle bir şey. Şunu öldürür müsünüz lütfen?
Öldürmeye çalışıyorum.
Lütfen öldürünüz. Efendim, öldürebilirsiniz onu.
O da gitti.
Ben ne yap? Ben kil... Kilim var mı benim?
Yok.
Yok.
Ama en çok hasarını sen vurmuşsun.
Ama neden? Çünkü hasarı ben vuruyorum çalıyorlar. Ben vuruyorum çalıyorlar. Ben vuruyorum çalıyorlar.
Yanındaki de çaldı.
Evet, devam. Devam devam. Yo, zaten bombacı mülayim işi bitiriyor.
Evet. Ben hazırım.
Bu Bibi değil mi?
Bibi.
Bibi. Bu Bibi'nin görevi var. Bedava Bibi veriyor.
Evet.
Şu ortadaki şeye gidelim mi? Hemen kasalım. Hop.
Ben şu iki taneyi alayım hemen hızlıca.
Önüne ateş ediyorum bak. Öldü mü o? Aa.
Ölmüşsün baba.
Üh, ne vurdu bana öyle be.
<laughs>
İçinden geçti.
Oo, ikiniz ölmüşsünüz.
Evet, sen bence oralarda üç dört saniye oyalan.
Gidemiyorum.
Bence sen üç dört saniye oyalan oralarda.
Ha tamam, biri geldi.
Geliyorum. Tamam, ben geldim. O birisi dediğim ben. O birisi benim.
Ha burada Dynamike varmış baba.
Fazla hasar vurmuyor ama sana bir şey diyeyim mi?
Hepiniz ikilini aldım.
Evet.
<laughs>
Hepimizin... Aa, bana vuruyor bak. Oo, buradaki de top fırlatıyor. Top. Top fırlatıyor buradaki de. Füze fırlatıyor.
Oo, öldürdüm onu da. Füze. Şöyle.
Bak sen ya. Bak bu dünkü benim oynadığım karakter değil mi bu?
Search.
Surge.
Doğru.
Kaçma. Gel buraya.
Kostüm de aynı hatta.
Gel buraya, kaçma. Kaçma. Geliyor. Bam bam bam. İki daha üç üç yüklü oldum. Hop bir.
Çaldı.
yedi süper. Fark etmez, takım oyunu oldu.
Leon çaldı.
Güzel oldu, iyi oldu.
Sen iki kere ölmüşsün sadece.
Sizleri ben iki kere ölmüşüm ya.
<laughs>
Ah Ruffs ah. Ruffs zaten destek. Evet.
Bize destek veriyor.
Görevi tamamladık. Devam. Göreve bakıyorum. Görev tamamladı.
Ben de görevlere bakacağım.
Hazine açar mısın? Diğer görevi de yapalım. Ama ben burada karakter değiştireceğim.
Olur.
Ben burada karakter. Ben bugün bir günlük böyle nasıl diyeyim böyle bir motivasyon için bir El Primo alayım.
Hmm. Ben de ya Colt alacağım ya da
Günlük olarak böyle nasıl diyeyim hani böyle günlük sabah kahvaltısında süt içersin, günlük böyle sütünü içersin ya.
Hı hı.
Böyle vitamin alırsın ya.
Hı hı.
Ben de El Primo'yu aldım. Günlük vitaminimi bir alayım. Bir altı yüz on dokuz vurayım bunlara ben.
Olur. Ben de Colt'umu aldım.
altı yüz on dokuz. He?
Ben de Colt aldım.
Colt mu aldın?
Çünkü görevimi tamamlamak için.
Bak şimdi bu yanlardan onların üzerlerine bir uçacağım üzerlerine ya. Bak şimdi. Şimdi gidiyorum. Bak şimdi bak. Bak gel. Gel Bibi gel.
Beni biri öldürdü.
Bibi. Bibi. Bibi.
Vur bir tane daha.
Bibi içimden geçtim be. Sopayı ağzıma soktu Bibi.
O burada kim var?
Kim mi var? Geliyorum be. Çiş.
Vur.
Çiş. Çiş. İşini bitirmeye geldim. Edgar geldi.
Baba ama yardım etmiyorsunuz bana.
Ama nasıl yardım ede? Tamam, Edgar'ı da yedim. Şu arkadaşı da yiyelim. Hop bir altı yüz on dokuz. Aa, sopa vuruyorsun. Elinde emanetle demek ki bize geliyorsun kanki. Yapma bunu. Yapma bunu. Uf uf. Üf. Ne vurdu o bana? Ne fırlattı? Bir şey mi fırlattı o bana?
Balon fırlattı baba, balon.
Balon mu fır... Ağzında sakızı mı fırlattı o bana?
Evet.
Sakızla vurdu.
Pis.
Vay be. Sakız patlattı suratında arkadaşlar. Böyle bir şey var mı? Bak. Aa, kaç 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 kaç. Kaç. Abi. Abi ben bir bak yeter senin ettiğin bana ha.
Bir tane daha vursam ölecek.
Yeter.
Heh.
Öldü.
Yeter!
Öldü.
Senin bana yaptığın yeter. Edgar geldi. Edgar dedi ki yeter dedi.
Edgar çok zor ya.
Bak yok zor değilmiş. Uçu. Kaçamadım be. Edgar da bir girişiyor. Uş, ba, pa, küt, tak, tuk.
Edgar suikastçı baba.
O. Ağzımızı burnumuzu kırdı.
O böyle.
Hop geldi. Üç kişinin arasına.
Ben de geldim.
Baba tekliyorum ya. Bak uçup uçup vuruyorum bak. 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 Ama destek. De, ba- bana yardım etmeniz gerekiyor.
Ben etmeye çalışıyorum.
Help me. Yardım istiyorum. Bana yardım eder misiniz? Aa, orada ne yapıyorlar onlar? Orada bekleyip ne yapıyorlar onlar orada? Aa, can yeniliyorlar. Abi şş, hareketli ol baba yiğit. Yavaş. Sakin ol.
Onu ben alayım.
Sinirlenme. Sensin sen. Erkek.
Ya nereye gidiyorum Bibi?
Vay vurdum. Öldü mü? Öldü.
Öldü öldü.
Tabii çizdim onun da. Kendine gelsin diye onu da kendine getirdim. Kendine gel.
Onu öldürürüm.
Bibi kendine gel. Lütfen Bibi vurma.
<laughs>
Bibi.
Öldüremiyorum.
Vursana Bibi. Vur bana Bibi.
Ya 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 vuramıyorum.
Ağzındaki sakızı patlat. Patlat o sakızı artık.
Bir tane daha vursam öldürürüm.
Kaçıyorum yok. Ama iyi savaştık ha. Harbi iyi savaşıyoruz. Dur.
Hayır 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 hayır.
Dur dur dur. Çok güzel savaşıyoruz ya.
Yenilmeyiz değil mi?
Dur. Abi uçuyorum bak. Hova.
Hayır yenilmeyiz değil mi?
Hova. Gördün mü?
Tamam kazandık.
Gö Ka- herhalde kazanacağız.
Az kalsın.
Oradan oraya orada. altı yüz on dokuzlar havalarda uçuştu. Gördün mü? Bak. Bak şimdi bak. Bak. Bak.
Karşı takımdaki Edgar iyi.
Ya katliam. Ama dört kere de ölmüşüm.
Güzel. <laughs>
İşte bu. El Primo altı yüz on dokuz.
Karşı takımdaki şey çok fazlaydı.
Kim?
Ee, Edgar çok fazla vuruyordu.
Biz de çok fazla vuruyorduk, görmedin mi? Bak bize ne verecek şimdi. Bak hadi hero geliyor. Hero mu geliyor? Yok be. Buradan hero gelmiyor galiba değil mi?
Benim taktiğim benim taktiğimi yapmam.
Burada hero mu geliyor? Hero geliyor mu?
Efsanevi de bir gizem gelmiyor.
E, hero gelmiyor da ben, ben niye hero bekliyorum orada o zaman? Sürekli.
Bilmiyorum.
Evet, yeni etkinlik açılmış galiba. A dört yüz elli.
Jack geldi.
Yeni hero geldi. İşte bak. De bu Jackie. Jack. Jackie. Tankmış bu. Tankmış.
Evet.
Kötü sözler söylemiyormuş. Abi bir tane daha geliyor.
Ender Savaşı geliyor.
Yeni savaşçı mı bu?
Barley.
Hangisini alayım?
Barley.
Bul.
Barley topçu.
Tamam.
Bul tank.
Bul. Bul. Barley mi alayım?
Kafana göre baba.
Barley'e. Sen Barley dedin, Barley alıyorum.
Aa Barley veriyor mu?
Barley ne yapıyor? Zehirliyor mu?
Barley topçu. Zehirli çok güzel.
To, tamam. O zaman bir dahaki videomuz Barley ile.
Evet.
Arkadaşlar Barley ile ilgili e, bana tüyo vermek isterseniz yorumlara yazın. Ben Barley ile hiç oynamadım. Oynamayı da bilmiyorum. Barley ile oynuyorum. Yarın bakayım bir dahaki videoda Barley ile oynayacağım. Lütfen bana kombolarını yazarsanız sevinirim.
Evet.
Aa dur, bir tane daha geliyor.
Destansı.
Bu ne?
Bunu ben de bilmiyorum.
Bo. Bu kim? Neci bu?
Bu ikisi de alan kontrolcü.
Alan kontrol. Biri mezarcı.
O da alan.
Öteki de Kızılderili. Hangisini almamı istersiniz? Ben burada şunu seçeceğim ya.
Olur.
Kızıl saçlı kız. E M Z sıradaki savaşçı.
Emz.
Ems. Hemen bekleyelim. Hadi devam. Devam. Hadi soğumasın.
Bir dakika.
Soğumasın elimiz. Bakalım dur, görevdeki var.
Biz kulüpten ayrılmış.
Erik. Aa. Bravo, okey geldi. Hazine avı açıldı. Savaş topu. Köşe ne bu? Elmas kapmaca. Bir elmas kapmaca daha açıldı.
Beşe beş.
Kutup. Evet. Kutup.
Sıcak bölge.
Sıcak bölge.
<laughs> Sıcak bölgeye girdim.
Sıcak sıcak bölge.
Temizlik.
Temizlik. Ve son olarak knockout dört seviye olarak açılmış.
Duello. Aa, kalkmış.
Arkadaşlar görevlere devam ediyoruz. Hemen hazineye devam.
Bir saniye. Ben yoktum yanında.
Ben yok, sen yok musun yanımda?
Takımdan ayrılmışız.
Oralarda tek mi kaldım ben? Hayır. Ama biz o kurtlar sofrasından da çıkarız.
Sen tek de savaş. Sen tek de kapı.
Haydi bakalım. İzle beni, gör beni.
Hem zaten tankla sıcak bölge.
Bir tane de A F K var. Baba bilmem kaç A F K. Yenileceğiz, ben size söyleyeyim. Yo. Baba yüz iki.
Baba sıcak bölgeye girmen lazım. Yani şu taraf bölgeye girmen lazım.
Babacığım mevzuya öl. Sen de öl. Arkandaki de ölsün. Arkadaş. İkisini de yedim arkadaşlar. İkisini de yedim. Bi- bizimkiler de bana bakıyor.
Bence de iyi.
Bu adam ne yapıyor yukarıda diye. Çatışıyor mu bu adam yukarıda baba? Ay, savaşıyor galiba. Bir bakalım ne yapmış bu adam burada abi. Abi. Gel. Gel be. Gel kaçma. Bibi bay bay.
Orada bekle.
Niye? Öleyim diye mi? Bunu bir yiyeyim. Bunu bir yiyeyim. Bunu, bunu bir yiyeyim. Sen de... Ya herkes bana saldırıyor ya. Herkes bana saldırıyor kardeşim bu oyunda. Ben anlamıyorum ya. Herkes bana vuruyor ya. Bak adamın elinde sopa var, orada bekliyor.
Bibi ne yapıyor orada?
Bibi.
Gelsene yardıma.
Bibi'nin yanına gidemiyorum ki ben. Bibi.
Baba sudan mı gitmek?
Bibi. Bibi. Bibi bu topraklar. Bibi ateş ediyorlar. Neyse sen gelsene bu sopayla elinde. Abi herkes bize ateş ediyor. Herkes bak ama iyi kill alıyorum ha, çaktırma.
Evet.
Harbi diyorum bak. Hop.
Ultiyi vurma.
Vuracağım. Bak uçacağım ona yanına bak. Ulan hayır. Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın. Düşünsene pilavdan dönüyorsun, hemen köşede pilav var, dönüyorum kaşık çat diye kırılıyor.
<laughs> <laughs> Güzel şaka.
<laughs> Harbiden değil mi? Ne ilginç sözler.
Vur ultiyi ortalarına.
Bak ulti.
Öldü o.
Ultiyle yedim bak. Bak bu kadar canlı aldım, görüyor musun? Daha da diyorsun ki baba sen bu işi bilmiyorsun diyorsun bana.
Biliyorsun.
Öğrenmiş miyim?
Bence de.
Savaşabiliyor muyum?
Evet.
Bana söyle.
Bitti.
Kim aldı?
Biz kazandık.
Biz mi kazandık? Vay be, kafatmışım üç kişiye beş kişiye tek başıma. Ah ah ah. İşte bu. Bak tek harbi savaşmışım ama do.
İyi öldürmüşsün. Bibi hiçbir şey yapmamış.
Biberinde sopayla bir oraya vurmuş, bir oraya sakız patlatmış, bir buraya sakız patlatmış Bibi.
Gezinmiş sadece.
Gezinmiş durmuş. Hemen kurar mısın? Hemen beni çağırır mısın hemen derhal?
Çağırdım bile.
Isınmak. Hiç ko Hiç durmayalım.
Tamam.
Devam.
Hazine avındayız.
Bayağı ama iyi oynuyorum değil mi? E şaka bir El Primo ile de.
Evet. Hı hı.
Üç kişinin içine bir uçuyorum, altı yüz on dokuz küt. Anında. Zaten o en sonuncu adam nasıl öldü? altı yüz on dokuzda öldü.
Evet, uçarak.
Tabi. Sen Edgar'la oynuyorsun ha. Senin karakter de karizmatikmiş.
Teşekkürler. Seninki de.
Rica ederim bakalım. Şimdi ben bunların içine uçarım aga. Üç kişiye kafa atarım abi. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Oho, başka? Bu kadar mı? Başka yok muydu?
Ben birini öldürdüm.
Sen birini yedin. Şu ortada bir şeyle bak, bu ne? Bu ne? Ne ayak? Bu ne yapmaya çalışıyor bu?
O, o onun ultisi değişik ya.
Hii, kaç! Kaçamıyorum. Kaçmam gerekiyor.
Ana. Ne biçim öldürdü beni?
Kaçamıyorum ki. Kaçamıyorum ki abi. Kaçamıyorum ki. Bir kaçsam neler yapacağım da kaçamıyorum. Ah ah. Neyse bakacağız.
Ama ben kalkana basmamışım daha.
Şimdi.
Gel ya.
Bak şimdi bak. Hop. Uçtum.
Ha kaçtı o da.
Adam iyi kaçtı be.
Ama ben aldım.
Harbi player'mış. Player. Kaçıyor mu?
Ama ben öldürdüm.
Kaçıyor. O, o bu, bu sandalyeli fenaymış ha. Bak çok hızlı hareket ediyor. Sen bir gel bakayım ya. Hayırdır sen? Spider-Man. Sağa sola örümcek atıp ortalığı kirletiyorsun. Ben sana demedim mi ortalığı kirletme diye? Oo yedin ha.
Ben evet.
Tekledin onu. Süper vurdun. Süper. Bu şu başımıza bela olacak. Şunu yiyin. Arkadaşlar şu başımıza bela olacak. Şu başımıza bela olacak. Abi uçar vururum sana. Uçarım uçar. Uçarım sana. Bu da bak işte böyle var ya bak. Seni yerim yer yer. Bir sağa uçuyorum bir sola uçuyorum. Bir sağa uçuyorum bir sola. Uçar kafa atıyorum her yere.
Baba bu oyunun önemli olması öldürmek değil ki.
Ney?
Bunun önemli olması şimdi böyle e, yerden bazı şeyler çıkıyor.
Şu.
Onları topluyorsun, öyle kazanıyorsun.
Ama kazandık. E, yenildik mi?
Yenildik.
Yenildik.
Hayır canım, yendik.
Yenildik.
Yendik.
Bak yenilgiyiz.
Bakacağım. Aa! Oysa ki çok iyi savaştık.
Bir şey yenildiğimiz halde ben nasıl yıldız oyuncu olabiliyorum?
Sen çünkü niye biliyor musun? Sen hakikaten oyuncu olduğun için yıldız oyuncu olduğun ortaya. Sen her zaman yıldız, yıldızsın.
Teşekkürler, sen de öylesin.
Teşekkür ederim bebeğim. En sonuncu maçta olmadı arkadaşlar. Bir dahaki maçta tekrardan kazanacağız.
Bence de.
Görevleri yapacağız. Bakalım. Evet, ya şu anda üç maç daha gerekiyor. üç maç daha kazanmamız lazım. üç maç daha kazanmamız gerekiyor. Görevlerimize kaldığımız yerden devam edelim. Bayezid, hazır mısın?
Efendim baba. Ben hazırım. Hazır ve nazır.
Dikkatimi bir şey daha çekiyor biliyor musun? Bu oyundaki e, oyun müzikleri var ya.
Evet.
Oyunun müziği mükemmel. O çok dikkatimi çekiyor. Ben çok beğeniyorum bu oyunun müziğini. Bir dinlemeni tavsiye ederim. Böyle menü, menü mü- müziği var ya, menü.
Hı hı.
Menü, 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 menü. Menü, menü. Aslında İtalyanca'da menüdür o. Menü müziği, menü.
<laughs> Menümüz <laughs> ne kadar saçma oldu.
Hadi yumruk manyağı yapalım. Gel buraya. Ve iki yumruk yiyen uzuyor gidiyor. İki yumruk yiyen uzuyor gidiyor. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel böyle.
Hemen şöyle.
Gel kanki. Abi ne vuruyorsun? Ben de demek ki iki yumruk vurandan iki tane de... Bak. Sen suca sen bak. Çıkar mısın oradan? Lütfen. Gel buraya.
Öleceğim.
Oynaya oynaya gelin çocuklar. Eğlene eğlene gelin çocuklar. Gel buraya. Hop.
Öl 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 öl.
Abi öl be, öl be, öl artık ya, öl ya. Selim! Selim seni evde vurdum Selim. Seni, bak seni basende yedim Selim. Gel buraya.
Gelin.
Bak.
Öleceğim.
Kendimi kaybettim biliyor musun? Arada ben neredeyim? Ha burada. Şimdi burada bekleyecek miyim ben? Ne yapacağım burada? Şimdi ne yap? Bak burada bekliyor muyuz?
Bekle orada.
Tamam. iki, üç.
Orada şimdi bir şey gelecek.
Tamam. Abi adam me... Aa, evet aldım.
Ben aldım onu herhalde.
Burada bekliyoruz. Koru beni. Ben burada biraz takılayım.
Ben şunu aldım.
Koruyun beni. Maç bir...
Yendik.
Tabii ki. Yenmek için varız biz.
Evet.
Hop bir, iki.
Benim yıldız oyuncu olmam lazımdı.
Şaka. Sensin zaten yıldız oyuncu.
Hayır.
O mu yıldız oyuncu? Aha ölmediği için o.
Neden o?
O ölmediği için onu yıldız oyuncu yaptılar. Ama sen bizim gönüllerimizin yıldız oyuncususun.
Teşekkürler. Sen de öylesin.
Hemen devam ediyoruz. Teşekkürler. Şimdi ne oldu? Bir maç mı kaldı? İ- iki maç.
Yok, iki maç.
İki maçtan sonra iki... alacağız. O iki maçı da alacağız.
Alırız ya.
O iki maçta da alacağız. Hemen devam ediyoruz. Hazır ve hazır.
Ben de.
Yapıştır gelsin.
Hazırım.
Ben de hazırım. Dünden hazırım.
Her yer.
on yıldır bu karşılaşma için hazırlanıyorum. on yıldır.
Karşımıza Piper falan. Piper, Squid ve Daryl geldi.
Hop, şu adam benzin pompasına benziyor ha.
<laughs> Benzin pompası.
Be- benzin pomp.
<laughs> Ne alaka?
<laughs> Benziyor.
<laughs>
Gel buraya. Gel buraya. Abi herkes bana mı ateş eder ya?
Şunu öldürelim.
Bari sen öl la. Ölün lan. Hayır. Bir ulti vursaydım ikisi ölmüştü biliyor musun? O ikisinin ortasına uçarım ben abi şimdi bak, uçar kafa atarım onlara.
Ben de uçacağım ve uçtum.
Gel abi bak çat çut. Gel buraya gel.
Ne yaptın şimdi sen bana?
Gel buraya gel. Gel sen buraya gel sen.
Ben nasıl öldüm ya?
Arkadaşım Şek. Şu arkadaşı. Bu arkadaşı tutar mısın? Vurun o arkadaşı. Aa, ya herkes bana saldırıyor abi ya. Böyle bir şey olur mu ya? Neyse ben şuraya uçayım da. Kendim öl ölme.
Öldün.
Öldüm. Evet, iki saniye sonra öldüm. üç üç. Şu anda üç üç. Berabereyiz. Berabereyiz, berabereyiz, berabereyiz. Bunu alayım mı ben?
Al.
Gel keskin nişancı. Sen keskin nişancısın biliyorsun değil mi?
Öldürdün onu.
Seve öldüreceğim. Öldüreyim diye gittim onun yanına ben. Bu ne? Bu ne?
Squid. Bir şey, bir şeyler.
Squid. Meybuz'a benziyor ha.
<laughs> Meyvuz.
Gel bakalım kanasçı kız. Oo, o ne vuruyorsa müthiş vuruyor ha.
Yardım, yardım, yardım.
Yardım, yardım edin. Help. O güzel kaçtı. İyi kaçtın. Seni öldüreyim bari. Hop ben buradan uzuyorum, kaçıyorum. Hop nokta oldum. Hop. Bu maçı da almamız... Abi bana ateş ediyorlar ya.
Alırız alırız.
Herkes bana vuruyor. Gel buraya. Güvercin seni. Küçük güvercinim. Donduk.
Donmadık, yavaş gidiyoruz.
Ne diyor? Ne yiyoruz? İyi miyiz?
Yeniciye iki hazine kalmış.
Biz mi yeniyoruz? Savaşalım. Gel abi. Al babacığım. Nerede o? Öldü mü o? Öldürdüm değil mi onu ben? Öldürdüm mü onu ben? Onu ben mi öldürdüm?
Ben aldım değil mi onu?
Hey!
Ha, ben almışım.
Sen mi aldın?
Çok şükür ben almışım.
Alo!
O aldı sandım.
Bak gö- bak gördün mü iki kişi uçtum kapattım bak. Uş!
Sadece biz ikimiz iyi oynamışız.
Benzin pompası kötü oynamış.
Benzin bombası.
Evet, benzin pompası kötü oynamış.
<laughs> Evet.
üçte üç yaptı.
Devam edelim. Bir maç.
Son maç.
Bir maç kaldı.
Bir maç kaldı. Hadi bakalım.
Ben.
Ver El Primo'yla. Ver.
El Primo is kiss.
Şu Bull değil mi?
Evet.
Burnunda şey yalan.
Hı hı.
Bull aslında ne?
Tank.
Tank. Gerçekte ne? Chicago Bulls yani Red Bulls yani Bulls.
Buz işte.
Bulls öküz demek.
<laughs> Yani
Bull tabii İngilizce, İngiliz Türkçesi öküz demek. İngilizcesi Bulls.
ya
Gel. Sen burada bu çocuklara hayırdır lan? Gel buraya. Şş, erkek. Vurun. Abi ben vuruyorum o vuruyor. O vuruyor ben vuruyorum. O bana ben ona. Ben ona o bana. Bir ultim açılsa var ya, üç kişinin ortasına uçacağım, altı yüz on dokuzu vuracağım. Edgar, Edgar geldi. Edgar. Edgar. Sakin baba yiğit sakin.
ben öldürürüm istesem.
Evet. Öldü mü o?
Evet öldü. Ama yanındaki kilini çaldı.
Kim vurdu? Bu mu? O hep kill çalıyor ya. Neyse siz orada savaşın. Ben şuraya geleyim. Hem can doldurayım hem de hazine mevzusunu çoğaltayım.
Olur.
Ne olacak şimdi? Bak o kafama attı lan.
İçeride kaldım.
Karelerin içinde kaldım. Karelerin içinde kaldım ben. La la lay lay la.
Ben öldürdüm.
Yedin ha, içinden geçtin. Gel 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 gel. Kimse yok şurada, gel. Gel şuna. Gel şuna. Fatih. Fatih. Fatih oğlum.
Gel beni öldüreceğim.
Oğlum Fatih. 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 Bak şuraya uçarım ben şimdi, biliyor musun? Bak.
Ben de uçarım istesem.
Bak şimdi bak. Sen de uç. İste ve uç. Koltuğa bak. Oba abi.
Vur.
Çocuk geldiği gibi güle güle. Yar saçların lüle lüle. Edgar sana güle güle. Neyse o çocuk, o çocuk beni tankladı.
Oğlum.
Canımı doldu.
Hop ben geldim.
Acaba bunda bunda ya çık çık artık şuradan çık. Edgar geldi. Edgar. Edgar. Vur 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 vur.
Gel.
Abi ne yapacağım böyle bak. Böyle uçacaksın, vuracaksın. Biz mi kazanıyoruz şu an?
Evet.
Son maç. Son maç. Biz kazanıyorsak son maç. Kendimi kaybediyorum ben bu oyunda ya. Niye böyle oluyor?
Bilmem.
Çok keyif alıyorum biliyor musun? Büyük olasılık ondadır.
Yendik.
Supercell'in yapmış olduğu en kaliteli oyunlardan bir tanesi bu. Al, al.
Ben yıldız oyuncuyum.
Tabii ki sen yıldız oyuncusun.
Kimseyi öldürememişsin.
Tabii ki kim?
Sen.
Ben öldürememiş miyim kimse? E orada bir dünya mevzu yaptım ben, uçtum, hopladım, zıpladım.
Baba. Hani ya
Gene ya bu çocuk çaldı çaldı.
yanın.
Yanımdaki yok mu? Anthony Vitito.
He o çaldı.
Vitito. Vitito. Vivo. Vivo. Etito Vito. Oo.
O çaldı.
Bu dokuz kill mümkün değil abi yoksa. Hayırdır sen elinde bilmem ışın kılıcıyla geziyorsun.
Daha ben o kadar öldürmedim.
dokuz kill. Arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum. Bu görevi de tamamladım. Ama yapacak bir şey yok. Çaldılar gördünüz, dokuz kill mümkün değil. Tarihi boyunca o çocuk dokuz kill alındı. Ben zannetmiyorum ya.
O gizemli çıktı.
Bak yükseltme şansı var. Bir şey vermiyorlar abi bana. Harbi. Bugün aa bak şunları görmeseydim bak yani videodan buruk ayrılacaktım biliyor musun?
Baba.
Dur şunları açayım da öyle gidelim. Evet, bin tane altınımı alıyorum. Bunları alayım. Destansı bir şey geldi.
Bir şey demek istiyorum.
Evet. Bir saniye dinler misin? Beni izler misin şu an?
İzliyorum.
İzliyor musun? Bak şimdi bir şey daha geldi. Sen bu işleri biliyorsun.
Ender.
Bu ne? Çarpı iki. Hop elmas geldi. Yükselme şansı var. Biraz moralim düzeldi. Canlar teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Bu arada kulüpler görevi de açıldı. Yarından itibaren bunun da videosunu çekeceğim. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça görüşürüz.
Görüşmek üzere.